Ben senin gözlerindeki ışıltının kaynağını sevdim Esin. O dokunulmaz ışık kaynağının sana kadar ulaşan uçsuz bucaksız yolunu hayal etmeyi sevdim. Senin gözlerin gündüz başka, gece başka güzel. Sen ressamsın bilirsin. Elektronların renkleri dalga boyuna göre değişiklik gösterir. Senin ruhunun da dalgalı olduğunu gözlerinden anlıyorum. Ve ben o dalgalarda kaybolmayı da, karaya vurmayı da, boğulmayı da göze alırım. Çünkü aşk göze almaktır Esin. Ama senin gözlerinden mahrum kalmayı asla göze alamam.
Eğer bunları bana evde ya da mahallede söyleseydin seni dinlerdim. Beni böyle bir dağ başına getirip sandalyeye bağlamana gerek yoktu. Ama ben söze değil davranışa bakarım. Sen istediğin şey olmayınca zorla almaya çalışan birisin. Sen zorbasın Şevkat. En sevmediğim insan tipi.
Evlilikte keramet vardır. Bakarsın evlenince düzelirim. Gel hadi hadi.
Sen ne çeşit bir manyaksın ya. Önceleri tatlı kaşık falan diyordum da ya sen bayağı psikopatsın. Bak şimdi bu ya kişilik parçalanması ya da kişiliksizlik. Ama her iki durumda da sonuç aynı. Sıfır. Yani benim seninle evlenme ihtimalim sıfır. Sen benim için yoksun artık. Ben şaka yapmıştım sana 3 tane hakkım var diye ama iyi ki yapmışım. Nasıl bir insan olduğunu anladım. Sen benim için artık hiçsin Şevkat.
Ne yapalım? Bir hatadır ettim işte. Seni kaçırdım. Ama belli ki olmuyor. Serbestsin, gidebilirsin.
Her şey çok güzel olabilirdi biliyorsun değil mi? Ama sen bu aşkı batırdın. İçindeki zorba ortaya çıktı. Bir çuval inciri berbat ettin. Ama iyi ki berbat ettin. Ben hayatımın hatasını yapıp seninle evlenebilirdim de ya... Şu an bunu hayal bile edemiyorum.
Her şey bitti biliyorsun değil mi? Artık bunun geri dönüşü yok.
Bana 3 tane hak verdin. Yumurtayla denedim, olmadı. Aklını almaya çalıştım, olmadı. En son ben de böyle romantik bir şey yapayım dedim ama belli ki onu da elime yüzüme bulaştırdım.
Romantik? Bu mu romantik?
Ya tamam, çok uzatma işte. Gidiyorsan git. Romantikle ormantiği birbirine karıştırmışım işte. Ne yapayım?
Hoşça kal Şevkat. Bu ne ya? Sen de mi baba?
Evet kızım.
Benimle evlenir misin?
Hayır. Evlenmem seninle. Bu ne? Bu ne saçma bir sapan bir şey ya? Benim burada psikolojim bozuldu. Belki de psikiyatriye gitmek zorunda kalacağım. Hayır efendim, evlenmiyorum seninle.
Esin hadi ama.
Kaç kilometre yol geldik biliyor musun?
Ama ben sizin kadar acımasız olamayacağım. Daha fazla sürdürmeyeceğim. Evet, evet.
Uzatma Benzema.
Ama ne olur başka evlenme teklifi olmasın, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.